Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık şahane bir bazlama tarifi hazırladım. Gerçekten çok güzel oluyor. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Tarifi hamuru hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir yoğurma kabına 1 su bardağı kadar yoğurdumu ilave ediyorum ve daha sonra 1 su bardağı kadar ılık su, 1 paket instant maya, 1 çay bardağı kadar sıvı yağını da ekliyorum. Eklemiş olduğum malzemeleri şöyle spatula yardımıyla güzelce bir karıştırıyorum. Ben tarifimde 1 su bardağı yoğurt kullandım. Eğer yoğurt kullanmayacaksanız 1 su bardağı ılık süt kullanabilirsiniz. Tüm malzemeleri güzelce bir karıştırdıktan sonra şimdi azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. 1 tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Öncelikle spatula ile hamur yoğunlaşana dek bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra ellerimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Tarifte toplamda 5,5 su bardağı kadar un ilave ettim. Sizlerin kullanacağınız unun miktarı unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Sizler ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Hamurun kıvamı ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor. Hamurunuz ne kadar yumuşak olursa bazlamalarınız da bir o kadar yumuşak olacaktır. O yüzden hamurunuzun yumuşaklığına lütfen dikkat edin. Hamuru hamur yoğurma kabında bu şekilde yoğurup toparladıktan sonra masamda da birkaç dakika kadar güzelce bir şekilde yoğurmaya devam ettim. Sizlerin de gördüğü gibi hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda. Gördüğünüz gibi hamur ellerimden gayet güzel bir şekilde akıyor. Bu şekilde hamurumu yoğurma kabında toparladıktan sonra üzerine streçle kapatıyorum. Ortam sıcaklığına göre yaklaşık 1 saat kadar hamurumu mayalandıracağım. 1 saatin sonunda gördüğünüz gibi hamur çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hamur yumuşak, ele yapışan bir kıvamda olduğu için öncelikle bir miktar kadar un ilave ediyorum. Daha sonra hamuru şöyle bir toparlayıp havasını alıyorum. Bu tarz tariflerde mutlaka hamurunuzun havasını alın. Masamı da bir miktar unladıktan sonra hamuru masaya alıyorum.
Ve hamurumu eşit parçalara böleceğim. Yapmış olduğum tarifte toplamda 8 tane bazlama elde ettim. Bu miktarı tavanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Çok da küçük bezeler tutmanızı önermiyorum. Bu aşamada bazlamalarınız da ince olacaktır. Ben hamurlarımı bezelerken beni tam da buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Oradan bakarak da tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Hamurların tamamını bezeledikten sonra üzerlerini örtüp bir 10 dakika kadar bu şekilde dinlendirmeye aldım. Dinlenen hamurlardan ilk yaptığım hamurdan başlayarak hamurlarımı teker teker açma işlemine başlıyorum. Dediğim gibi tavanızın büyüklüğüne göre bunu ayarlayabilirsiniz. Hamur zaten çok yumuşak bir kıvamda olduğu için elinizle de çok kolay bir şekilde yuvarlak bir form verebilirsiniz. Dilerseniz de aynı işlemi merdane ile de yapabilirsiniz. Hamurları bu şekilde açarken hemen kenara bir sofra bezi veya temiz bir bez serebilirsiniz. Hamurlarınızı sofra bezinin arasında bekleterek de bu şekilde bir miktar daha mayalandırabilirsiniz. Veya teker teker açıp da tavanızda aynı şekilde de pişirebilirsiniz. Bazlama hamurlarımı bu şekilde hazırladıktan sonra artık tamamını ısınmış olan tavamda pişirme işlemine başlıyorum. Ocağımın ateşini orta ateşe ayarladım. Ne çok yüksek ne de çok kısık ayarda olması gerekiyor. Tavanızın tamamen ısınmış olduğundan emin olun lütfen. Soğuk bir tavada pişirmeyin bazlamalarınızı. Hamurun üst kısımları kabarmaya başladıktan sonra, balon balon olduktan sonra hemen diğer tarafına çevirebilirsiniz. Bu şekilde de 1-2 dakika bekleyip kontrollü bir şekilde kendi ekseni etrafında da arada bir döndürerek ısının her tarafına yayılmış olduğundan emin olun. Bu şekilde bazlamalar içini çeke çeke hamur kalmayacak bir şekilde pişirmeye devam edin. Pişirmiş olduğum bazlamaları hemen kenardaki servis tabağımın içerisine alıyorum ve diğer bazlamalarımı da aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hemen üzerleri kabarmaya, baloncuk olmaya başladılar. Bu şekilde olduktan sonra hemen diğer tarafını çeviriyorum.
Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Tüm bazlamalarımı bu şekilde tavamda pişirdim ve gördüğünüz gibi hepsini hazırladım. Gerçekten yumuşacık pamuk gibi bir bazlama tarifi oldu bugün. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Her öğünde tüketebileceğiniz, gerçekten yapılışı da gayet pratik olan şahane bir ekmek tarifi hazırladım bugün sizlere. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Tarifimle ilgili soru, görüş, öneri, eleştiri, herhangi bir fikre her zaman açığım. Yorumlar kısmına yazın lütfen. Yorumlarınız gerçekten benim için çok değerli. Bazlamaların kıvamını sizler de görüyorsunuz. Gerçekten yumuşacık pamuk gibi oldular. Sizler tarifimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.